Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cadılar Bayramı boss'u hayalet dalgıç Rico'yu yapacağız. Ama yapmadan önce enerji patlamasını yapıyoruz tabii ki de. Unutmuyoruz. Normalden başlayıp imkansıza doğru gideceğiz. Oo. Yok. 300.000 canı var. Çok iyi. Mermileri çok yavaş gidiyor. Biz çok hızlı keseriz bunu böyle. Bu da bayılıyor da bu. Tamam kolaymış. İlkini emzle yapalım. Oo. Kolaymış deyip öldüm. Evet, bravo bana. Tamam ya. Fazla zor gözükmüyor da işte. Şeyde sıkıntı. İmkansızda. Çünkü mermileri fazla yere atıyor. Bir de imkansızda doğru biraz daha hızlanır. O yüzden. Şu an yavaş gidiyor. O yüzden sıkıntı yok da. İmkansız da biraz daha hızlanır. Biraz değil, bayağı hızlanır her şeyde. O sonu şöyle hemen keselim artık, yeter. Ölme, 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 ölme. Hayır. Hayır, bin. Aa, hayır. Ya kolay zannetmiştim. Edgar alacağım. Edgar'la işinden geçerim. Edgar'la işinden nasıl geçiyorum izleyin. Evet. Baz gelmiş. Grif gelmiş. Arkadaşlar bu arada şu Rıp hangisinde oluyor? Rıp şey rütbesi diyelim. Hani bir sürü masa geçince oluyor ya. Hangisinde oluyor? Mortis değil, Edgar falan değil. Ben hiç baktım anlayamadım.
O bir özel mi veriliyor, görevle mi veriliyor? Ben görevi mi yaptım bilmiyorum. Ona lütfen bakar mısınız? Ben araştırıyorum, araştırıyorum, bulamıyorum. Öldüm. Nasıl öldüm ya? Bas kas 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 kas, boş ver. Aksesuarım var. Hepsi var şu an. Bir atlayacağım. Hiper şarjım var. Ultim var. Aksesuarım var. Kalkanım var. Bir atlayacağım üstüne. Vur vur, bayıldı bayıldı bayıldı. Normalde herhalde bayıldığında vurmak gerekiyor da biz bayıldığında vurmuyoruz. Ve kazandık. Basitti. 18 tane aldık. Hemen diğerine geçelim. Bu normalden sonra bilmiyorum. Zor herhalde bu. Ortam ya, bilmiyorum işte bunu. Yavaş yavaş gidiyoruz ama imkansız değil, onu biliyorum. Bu ikinci seviye şu an. Ya son kol kaldı bir tek. 15 saniye beklemesi gerekiyor o kadar. Oğlum sanki mermiler hiç haritadan gitmeyen şeylermiş gibi. Onlar da onun yardımcısı ya. Hani oluyor ya böyle boss, normal bosslar küçük küçük savaşçıların büyükleri. Bu da küçük savaşçıymış gibi. Ultimle aksesuarım da olsun. Hemen gideceğim. Öfkelendi, öfkelendi. Sıkıntı yok. Ultim de olmuyor.
Hayır, kalkana basamadım. Neyse ya, alır bizimkiler, tamam. Bizimkiler dedim de ben tanımıyorum bunları. Takım arkadaşlarım. Hop. 62 oldu, çok iyi ilerliyorum. Ultim doldu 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 doldu. Kalkan hop. Çok iyi. Bir kalkanını açtık. Kalkan açmak sıkıntı. Allah. O neydi oğlum, Bibi'nin ultisi gibi. Öldürdük. Çok iyi. <coughs> Evet, çok iyi. Ne kadar var? Bir dakika var. Şu maçı da kazanırsam bir tane daha patlayacak herhalde. Bir dakikamız var kazanmak için. Çok hızlı kazanmalıyız yani.
Hayır. İkinci bölümü muhtemelen gelecek. Hop, ikinci bölümünü arda arda çekebilirim. Hadi be Daryl. AFK bekliyor ya. Beni mi bekliyordu, AFK mı bekliyordu? Koş. Rico'ya karşı Rico alacağım. Bir daha oynarsak Rico'ya karşı Rico alacağım. Hayır, kalkanı basamıyorum ya. Algılamıyor. Algılıyor da iyi algılamıyor. Ateş falan algılıyor. Öldük. Evet, şimdi Rico'ya karşı Rico alalım. Yay. Rico'ya karşı Rico. Kim kazanacak? Tak tak tak. İki Rico birbirine sıkıyor. Ama bence fazla işe yaramaz ya. Hem canı çok az falan. Bak Max işe yarayabilir. Mermilerden kaçmak için falan. Onu da deneriz. Hayır, nasıl denk geldi o bana ya? Tamam, 2x'ler out. Arkadaşlar bakın, dışarılarda köpek balığı yüzüyormuş. Ben de bunu ilk defa görüyorum. Bu normalde de oluyor mu yoksa sadece Cadılar Bayramı'nda mı? Cadılar Bayramı etkinliği ya bu. Bana sıkma, bana sıkma, buradayım ben. Uf ya, iyi oynayamıyorum. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Aslında Veba Doktoru da başaramadım ben Veba Doktoru ya. Onda herkes aynı kişiye saldırsa sırayla sırayla aynı Veba Doktoruna. 3 taneler ya. Yapsa çok daha kolay olacak da işte herkes aynı kişiye kendi aralarında konuşamıyorlar ya. Arkadaş olmayanlar hiçbiri yapamadı bence. İyi oynamayanlar mesela. İyi denk gelmeyenlerin hiçbiri yapamadı bence. 3 saniyeden, 3 saniyeden geldim, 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 geldim. Tamam, rahat, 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 rahat. Ya yine öldüm ya. Of. Yok, öldürmedi, öldüremedik. Rico işe yaramıyor. Rico'nun canı çok az. Canı çok az diye Frank alayım ama Frank de çok yavaş yavaş vuruyor. O esnada ölürüm. O yüzden Edgar veya Piper falan alabilirim. Bir de Piper deneyeceğim. Piper uzaktan daha iyi vuruyor ya hem. Onda uzaktan olunca mermiden kaçması daha kolay olur. Piper'la deneyeceğim. Buradan tak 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 diye. Bakın o Amber'da da vardı. O neyse yarıyor. Çok kolay bir görevim falan mı yoksa bir karakterim mi? Her karakterin bir tane var mesela. Edgar'ın Brawl Stars CEO'su falan. Onu biliyorum da. Ama Rıbba baktım tüm karakterlere. İnternet, YouTube'a soruyorum, internete soruyorum. Videoları araştırıyorum, bakıyorum. Hiçbir şey bulamadım. Bilen varsa söyleyebilir mi? Yoksa direkt bedavadan mı veriliyor her oyuna başlayan için? Hayır. Piper işe yaradı bayağı. Tek ölüşte bir iki kalbini falan götürdük. 4 kalbi varsayalım. Soygun kasası gibi ya, kalkan asılıyor. İki tane kalkanını astık. Bence çok iyi. Bak buradan uzaktan uzaktan vuruyorum. Vallahi. Mermisi yavaş da olsa da iyi vuruyor.
Ve uzakta olduğu için direkt diğerine odaklanıyor. Ölmüyorsun. Piper iyi. Bir de ultin de hemen doluyor yani. Yanına geldiğin gibi ultiyi basarsın. Piper iyi. Çok iyi. 250 240 sandı falan. Hayır. Görmedim onları ben ya. Tamam ya, alırlar. Ya ben geleceğim, benle alacaklar ya da alırlar. Hayda, çıldıracak bu. Neyse ya, bir şey olmaz o kadardan. Canı çok az zaten. Dibine girmeyin, dibine girmeyin, dibine girmeyin. Yes, tamam, çıldırmadan aldık, mükemmel. Bir saniye kala, yok 3 saniye kala aldık. Şimdi bakalım bir, ben şu an neredeyim? Allah, bakamıyorum. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Bitirdin mi imkansızı? Başka bir şey seçeyim diyeceğim de korkuyorum. Bir daha başka bir yere gider de oynayamıyorum diye. Aa, bitirmişim. Sılgın diyor. İmkansızı bitirdim mi? Neyse bir tur daha oynayacağım ben ya. Bitirmiş miyim? Siz bakın lütfen bakın. Zorluk sılgın diyor. En zor imkansız da ben sılgını hatırlamıyorum. Eva doktorunda da yoktu o. Bir bug oldu. Ben bir oyundan çıkıp girsem mi diye düşünüyorum da. Yok ya, girmeyeceğim. Spike da mantıklıymış. Bu arada yani Spike tek bir boss'u öldürmek için mantıklı bence de. Neyse ben videomu çektim en azından. Kimse oynayamayanlar falan benden bakar, daha çok patlar.
Öldüm ya. Spike de şeyden dolayı mantıklı, ultisinden dolayı. Ama benim Spike'ım yok işte. Orada sıkıntı var. Yanına gidip basayım diyeceğim de kalkanı asılacak birazdan. Hayır, yanlışlıkla ben bastım mı ultimi? Çok iyisin Spike. Geldim. Buradan alamayız, onun mermileri çok seçiyor. Hayda, Spike yine tek kaldı. Ama çocuk tek başına oynuyor. Geldik. Oha ya, o kadar büyükten kaçamıyorum ki. Yetmiyor yani. Çok hızlı geldi ve çok büyük ya. O yüzden alanı da büyük. O kadar büyük alandan kaçamadım. Hadi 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 hadi. 2, 1, tam geldim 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 geldim. Çok iyi, geldim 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 geldim. Hayda. Çok iyi, aldık aldık. 20.000 canı kaldı. Tam canı bizden az. Yes. Hayır. Hayır. Yes be. Yendim. Yani aldık. Beraber aldık. 25 savaş kazandı da yaptık. Çok iyi.
Allah Allah, bu hala düzelmemiş. Oğlum etkinlik mi bitti? Etkinliğin tamamı mı bitti? Ne oldu? Etkinliğin tamamı bitemez çünkü daha... Ha bakın bu zorluk imkansız, bu son. Son da bunu oynamayacağım ben bir daha. Bakım molasına falan gelmesi lazım. Arkadaşlar neyse ben bir sıkı falan yapayım. Düzelirse paylaşırım herhalde. Ha görüşürüz.